Allah Allah.
Vallahi şimdi sildim de WhatsApp yerine yükleyeceğim ama telefonu komple silmem lazım. Gidemem, zaman almadım. O yüzden şimdi sıkı sıkı takipteyiz.
Yumurtalı sucuğumuz.
Amerika şimdi Amerika şimdi seni izliyor, dinliyor.
Değil oğlum, par
Ne ne düşünüyorsun yani <laughs> Murat Usta?
Amerikan Amerikan geçmiş. <laughs>
Amerikan işi gücü yok, seni dinliyor. Sanayi işi elimizin yağlı amına koyayım.
Ama Amerika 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 bize gülüyordu.
<laughs> İşi gücü yok, miting mit miydi?
Canlı yayında gerçekten canlı yayında mısın lan?
F B I, F B I, F B I. Değil lan, video koyacağız.
İp, ipne.
Koyacağız.
He. Amerika E, F B I'nin geçmişine yanayım ben.
F B I seni izliyor, F B I. Bir Trump'lı Trump'lı F B I.
Amerika götü gördü. Türkiye'ye gülen Amerika götünü gördü.
elli milyon WhatsApp kullanıcısı <laughs> birisi sen ayrılınca
Anladın mı? Hiç önemli değil. beş milyon da olsa. Demek ki Amerika Türkiye kadar büyük değilmiş kardeş.
La şeyin üstüne şey koy da.
Vay kardeşime bak. Vay vay.
kar başladı.
Çaydanlık koy da hep duman atıyor.
Vay. Vay usta gel. Yeme de yanında yat.
Vallahi yemeği de yanında.
Zaten bu ipnenin en iyi yaptığı iş bu iş.
Ne yapsın?
Başka bir şey bildiği yok.
Sana da zaten başka ne melemen, işte sucuklu yumurta.
He. Menemen de özellik ama.
Vallahi melemen.